Gerçekten zor bir maçtı ki bu da çok normal çünkü çok büyük bir derbi, dünya derbisi, zor olacağını biliyorduk ama çok iyi hazırlanmıştık, çok iyi çalışmıştık. üç puan aldığımız için mutluyuz, yolumuzda aldığımız bir üç puan daha. Tabii ki çok mutluyum. Böyle bir galibiyet aldığınız zaman herkes çok mutlu olur. Sadece ben değil, kulüpteki herkes çok mutlu. Bu maçın önemini, bu maçta gol atmanın önemini maçtan önce de biliyordum. Luis Gustavo ki kendisiyle daha çok konuşuyorum dilden dolayı bana bu maçın önemini, bu maçta gol atmanın önemini anlatmıştı. Gerçekten golden daha çok galip geldiğimiz için çok mutluyum.
Quero agradecer.
Evet, kendisi gerçekten çok büyük bir futbolcu. Böylesine efsane bir futbolcudan böyle övgüler almış olmak benim için çok e, e, önemliydi. Aynı zamanda kendisinin bu tweet'i atması da bu maçın ne kadar büyük bir derbi olduğunu gösteriyor. Zaten maçın bitiş düdüğüyle birlikte hepimiz çok mutlu olduk. Takım arkadaşlarımız beni maçtan sonra kutladılar. Soyunma odasında da hep beraber çok güzel kutlama görüntüleri sergiledik. Buraya döndüğümüzde taraftarların sevgisini gördüm. Gerçekten çok büyük bir kalabalık vardı. Taraftarlarımızın ne kadar büyük taraftarlar olduğunu gösteriyor. On, bizim yolumuz, onların desteği bizim için çok önemli. Maçtan önce Mesut bana söylemişti gerçek Fenerbahçeli olmak için Galatasaray'a gol atmak gerektiğini. Bunu da gerçekleştirdiğim için çok mutluyum, çok gururluyum. Gerçek bir Fenerli oldum. Fenerbahçe'yi kalpten çok seviyorum. Gol sevincimde de aslında şunu göstermek istedim. Ben işime odaklıyım her zaman. Her maçta bana şans geldiğinde elimden gelenin yüzde yüzünü yapmaya çalışıyorum. Bunu anlatmak istedim.
É.
Ya tabii ki farklı gol sevinci yaptığım da oluyor. O an aslında ne hissettiğim ve o golün ne anlam ifade ettiğine göre değişebilir tabii ki.